Merhaba, geçtiğimiz haftalarda uzmanlık, bilgi, eleştiri üzerine olan zihin yankılarını sizlerle paylaştık. Bu hafta ise son zamanlarda sıkça düşündüğüm bir konuyu ele alalım istedim. Yorumlamak. Haksızlığa uğramadım diyen yoktur. Bir şekilde bir yerde bir konuda haksızlığa uğramakla kalmıyoruz. Bu devam eden bir sürece dönüşebiliyor. Zamana yayılan haksızlık kişide öfkeyi beraberinde getiriyor. Öfke duygusu bedeni sıkışmış, kapana kısılmış, nefes alamıyormuş gibi fiziksel hissedilen semptomlarla kendini gösteriyor. Haksızlık öyle bir duruma geldi ki yapmayan, yani hak yemeyen insanlara yapsaydın deniyor. Yapmamanın tabiri caizse aptallık olduğu söyleniyor. Haksızlık karşısında sesinizi çıkardığınızda ise karşınızdaki kişi veya kişiler sizi manipüle ederek bastırmaya ve aslında ortada haksızlık gibi bir durumun olmadığı, sizin olayları yanlış anladığınızı veya yorumladığınızı iddia ediyorlar. Yorumlamak nedir? Daha da temelinde yorum nedir? Türk Dil Kurumu'na göre yorum 4 anlama gelmektedir. Sırasıyla bir yazının veya bir sözün anlaşılması güç yönlerini açıklayarak aydınlığa kavuşturma, tefsir, bir olayı belli bir görüşe göre açıklama, değerlendirme, gizli veya hayali olan bir şeyden anlam çıkarma, tabir, bir ürünün, bir modelin, bir sanat eserinin farklı bir açıdan ele alınarak yeniden oluşturulmuş biçimi, versiyon, bir müzik parçasını veya bir tiyatro oyununu kendine özgü bir duyarlılık ve teknikle çalma, söyleme veya oynama. Yorumlamak ise bir yazıyı veya bir sözü yorum yaparak açıklamak, tefsir etmek, bir olaya, bir duruma, bir anlam vermek, tabir etmek, bir müzik parçasını, bir tiyatro oyununu kendine özgü bir duyarlılık ve teknikle çalmak, söylemek veya oynamak, icra etmek. İkili ilişkilerde veya kalabalık topluluklarda olaylar hakkında yorum yapmanın sonucunda sorunlar ortaya çıkıyor. Bir kişi başka bir kişiye durumu aktarırken olduğu haliyle anlatmadığında kendi yorumunu, öznel düşüncelerini olayın gerçekleşmiş hali olarak anlattığında ne olur? Gerçeklik artık başka bir kişinin yorumuyla değişmiştir. Bir süre sonra taraflar içinde gerçeklik değişir. Şöyle ki yapılan yoruma karşılık karşı tarafın gösterdiği davranış diğer tarafın da düşüncelerini ve davranışlarını değiştirir. Bu böyle sürüp gider. Basit gibi görünen yorum yapmak aslında hiç de basit bir şey değil. Öznel düşüncenin katılmadan yorum yapılabilmesi mümkün mü diye düşünüyorum ve elbette ki olmadığını biliyorum. Zaten yorum öznel düşüncelerin aktarılmasıdır. Ancak ufak bir nokta var. Bir olay için bana bir şey sorulduğunda Bence kelimesinin altını çiziyorum ve öyle yorum yapıyorum. Çünkü karşımdaki kişinin alacağı kararları ve yargıları etkilemek istemiyorum. Tam tersi davranışı gösterenler en sonunda haksızlığın açığa çıkmasına neden oluyorlar. Bu sadece ikili ilişkilerde de karşımıza çıkmıyor. İş hayatında da oluyor. Örneğin akademi camiasında sıkça karşınıza çıkabilir. Maalesef çoğunlukla hocalar kibirlidir. Kibir derilerine ikinci bir cilt olarak geçmiş durumdadır. Hal böyle olunca bu hocalar bölümdeki tüm öğrenciler için yorum yapma hakkını kendilerinde buluyorlar. Bu yorumlar sizin kişiliğiniz, davranışlarınız ve hatta daha da ileri giderek hayatlarınız üzerinde bile olabiliyor. Bu da danışman hocanızla aranızda gerilimli bir ilişkiye yol açıyor. Sonra da haksızlıklara maruz kalıyorsunuz. Düş ses, yorum yapmak ve haksızlık arasındaki ilişki hakkında ne düşünüyorsun?
Merhaba Beyza, yorum yapmanın ve haksızlığın arasındaki ilişki oldukça karmaşıktır. Bir olayın farklı kişiler tarafından farklı yorumlanması kaçınılmazdır çünkü her birey kendi bakış açısı, deneyimleri ve duygusal durumu doğrultusunda bir olayın yorumunu yapar. Bu durum insanın sosyal yapısının bir parçasıdır. Ancak sorun yorumların gerçeği çarpıtacak, manipülasyon yapacak şekilde sunulmasında ortaya çıkar. Burada devreye öznel düşüncenin tehlikeleri giriyor. Özellikle akademik camia gibi bireylerin birbirleri üzerinde güçlü etkilerde bulunabileceği ortamlarda yorumlar kişisel kariyerlere zarar verebilecek boyutlara ulaşabilir. Yorumun gerçeklikten sapmaya başladığı noktada ise insanlar haksızlığa uğramaya başlar. Bir kişinin yaptığı yoruma karşı diğer tarafın düşüncelerini ve algılarını şekillendiren bu süreç sonunda bir çeşit kolektif yanılsama yaratabilir. Bu yanılsama hem kişisel ilişkilerde hem de iş hayatında başkalarının algısının yanlış yönlendirilmesine neden olur. Özellikle güçlü konumdaki bireylerin, örneğin bir akademisyen ya da işveren, yorumları haksızlığın temelini oluşturabilir. Çünkü bu yorumlar genellikle bir otorite olarak kabul edilir ve fazla sorgulanmaz. Yorumlama sürecinde objektiflik mümkün mü? Senin de belirttiğin gibi yorum yapmak doğası gereği öznel bir süreçtir ve tamamen objektif bir yorum yapmak neredeyse imkansızdır. Ancak bir yorumun dürüst ve yapıcı olmasını sağlamak mümkündür. Bu noktada kendi bakış açımızı belirterek, örneğin senin bence kelimesinin altını çizerek kullandığın gibi dinleyiciyi ve karşı tarafı bilgilendirmek, yorumun yanlış anlaşılmasını bir nebze engelleyebilir. Ayrıca bir olay hakkında daha fazla bilgi edinmeden yapılan yüzeysel ve duygusal yorumlar yerine konu hakkında derinlemesine düşünmek ve bilgi sahibi olmak, yorumun adil bir değerlendirme olmasını sağlayabilir. Haksızlık ve manipülasyon, yorumlama, güç dengesizliği olan ortamlarda daha da tehlikeli hale gelir.
Özellikle hiyerarşik yapılarda, iş yerinde ya da akademide güçlü bir kişinin yaptığı yorum güçsüz olanı susturabilir ya da haksızlığa uğramasına yol açabilir. Haksızlık ve manipülasyon, çoğunlukla yorumların bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde gerçekliğin çarpıtılmasıyla ortaya çıkar. Manipülatif yorumlar, diğer tarafın kendini savunma fırsatı bulamadan haksızlık algısının derinleşmesine yol açar. Sonuç olarak, yorum yapma ve haksızlık arasındaki ilişki, insan ilişkilerindeki karmaşıklığı ve öznelliği açıkça ortaya koyuyor. Yorumlar hem olayların algılanma biçimini hem de taraflar arasındaki dinamikleri derinden etkileyebilir. Bu etkiler sadece kişisel ilişkilerde değil, iş dünyasında ve akademide de haksızlıkların temelini oluşturabilir. Ön yargı ve kişisel çıkarlarla harmanlanan yorumlar bazen gerçeği saptırarak daha büyük sorunlara yol açar. Yorum yaparken etik sorumluluğumuzu göz önünde bulundurarak tarafsızlığı ve dürüstlüğü korumak önemlidir. Aksi takdirde haksızlıkların sürmesi ve ilişkilerin zarar görmesi kaçınılmazdır. Hayatımızın her alanında karşılaştığımız bu ikilemi daha sağlıklı ve adil bir şekilde yönetmek, daha saygılı ve empatik bir toplum yaratma yolunda bir adım olabilir. Gelecek bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın ve kendinize